Merhaba arkadaşlar, ben Lifgame Turquality Sarp. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Atınç var.
Merhaba.
Merhaba.
Neredesin?
<laughs> Bilmiyorum. Sen neredesin? Butter Donuts.
Abi ben senin skinini bilmediğim için göremiyorum burada.
Siyah böyle bir... Bakayım nasıl lan benim skinim. Orada turkuaz bir şey var. Gömleği var. Siyah ceketi var.
Benim gay man.
Gayman ne var?
Superman'in gay versiyonu.
Yok, ortada kal o zaman. Taş kılıç kaçırdım.
Aynı
Ortada kalma. Taş kılıç kaçırdım. Sakın kalma.
set. Kaç aynı setim. Neredesin? Dönüyorum, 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 dönüyorum. Geri döndüm. Basic şey.
Aynen ortada gördüm seni.
Ortaya geri dönüyorum böyle yapıyorum. İki dönerim, geri dönerim.
Hadi gel yürü.
Taş kılıçlı adam var, koş.
Diyorum ya taş kılıç kaçırdım diye. O kapı kapalı.
Nereden gideceğiz?
Ya bilmiyorum niye sen buraya getirdin. Gelme. Fail başladık, hayırlısı.
Abi chain setim var. Chain setimde
Ana Moonbase'miş lan bura. Ben burayı unutmuşum.
ben hiç sevmiyorum burayı. Hep ölüyorum burada.
Ben de istemiyorum. Çok karanlık. Videolarda çok kötü çıkıyor.
Şu ana kadar iki tane şey kazandım. Hunger Games kazandım. Başarım havalarda.
Ben dün 2 tane kazandım. Normalde çok düşük bir ortalamam vardı ama. Bak şurada bir chest var. Bu chest'ten bir tane altın kafalık çıktı. Allah belanızı versin. Dalga geçer gibi.
Burada yer çekiminin ya şey olması gerekmiyor böyle uçsak.
Onu da Minecraft'ta yüklediler zaten.
Olsa süper olur yani. Tam bir moon base.
Geliyorsun değil mi? Böyle çatılardan gidiyorum ki millet dalamasın diye, bir şeyimiz yok diye.
Biliyorum da. Tam nereye gidiyorsun?
Şuraya nasıl inebiliriz acaba?
Kapıdan.
Çok mantıklı, gel. <laughs>
Kapıdan gideriz.
Bence de. Gel şurada giriş vardır kesin.
Abi şurada çok garip bir ev var.
Yalnız bak buradan girerken dikkat et.
Niye?
Tuzağa benziyor çünkü bence. Hadi yine.
Bak şimdi ölürsem anneme selam söyle. Yolo! Ölmedim. Ölmedim. Cidden ölmedim, gel.
Beni de bekle. Heh, geldim.
Ağaç var burada. Chest var mı? Yok.
Bu ne abi? Hiçbir şey yok burada.
Ağaçların üstünde vardır da üşenirim çıkmaya, gel.
Ben de çok üşendim. Boşver. Aa yemek.
O yemek.
Alırım bir daha.
Ne vuruyor?
Ana bunları kıramıyorduk değil mi? Üstüne zıplamak gerekiyor.
Ay yok, kırılıyor işte.
He, zıplayınca kırılıyor.
He.
Lan bütün avuç kırdığım avuçlar sana geldi.
Yedim. 10 tane var oğlum böyle.
Ben de 7 tane. Şunu da alayım da ne olur olmaz, belki ekmek yaparız. Ekmek yap. Aa chest.
Nerede? Ha, yemek.
Buradan başka ne çıkmasını bekliyorsun ki?
Ne çıktı?
Yemek çıktı. Bir tane de dur.
Abi gel şey yapalım. Şöyle evime gidelim.
Şunlar çıktı.
Şunları alabiliyoruz mu? Alamıyoruz.
Neyleri almaya çalışıyorum.
Abi şu an çok karışık yerlerde.
Gel gel çıkak buradan. Çubukla dövebilirim gerekirse. Karpuz çıkmış lan bana.
Aa bir dakika, şurada ne var? Aa chest. Chest alacağım ben. Ay. Dust tuzak. Dust trap. Dust fucking. Gel bak burada.
Bana çıkış var mı?
Aynen.
Ben dedim sana burada tuzak diye.
Ah.
Ne?
Neredesin?
Arkandayım ya oğlum. Ben de var ya oğlum, onun altında yokmuş. Tam yokmuş.
Chest plate'in yok oğlum.
Lan vuracak bir şey. Sopayla mı yapacağız bir şeyler?
Abi sopamız hiçbir şeyimiz yok abi.
Bende sopa var bak.
Kaç kişi?
Dur be.
Millet var ya ayrı set dizmiştir ha. Oha.
Oha ne? Oha. <laughs> Süpermen uçtu abi resmen.
Yarım kalp vurdum ama. Abi buranın girişi yok.
Ben ona bakıyorum. 10 kişi.
Ağlamak istiyorum.
Oğlum kazanmak gerekmiyor. Deathmatch'e kalalım yeter.
Aynen.
Benim mantığım o çünkü.
Böyle koşalım etrafta. <laughs> Hazır aydayız.
<laughs> Şurada bir şey vardır bak.
Şurada ışık var. Ha, ışık var. Kesin chest var.
Var. Flint çıktı, yemek çıktı, tüy çıktı abi.
Süper. İşimiz dışımız yemek abi.
Normalde açlıktan ölürüz, yemek bulamayız.
<laughs> Bu sefer yemek dolu. 8 tane havucum var ya sadece.
Ha nereye gittin lan oraya? Benim 7 havuç, bir ekmek, 2 kurabiyem var.
Bak. Gel gel, burada çok değişik bir ev var.
Gördüm, geliyorum. 9 kişi kaldı. 8 kişi kaldı.
Böyle biri bir yerden düşse de onun itemlarını toplasak diye bekliyorum. O çubuk. Tamam. Kesin oyun bizde.
Oyun bizde artık yani, yapacak bir şey yok.
Aynen. Pantolonun var mı?
Var.
Ayakkabın var mı?
Yok.
Ah.
Gel.
25 dakika dayanırsak dip meşgul.
Deathmatch. <laughs>
Aynen. Gel.
Ay aşağıdaki sen misin? Atınç.
Evet. Buradayım.
O sensin, korktum biri vardı.
<laughs> Oğlum harbiden korkmamız gerekiyor. Iron kılıçlı adamlar var şu an.
Aynen.
Etrafımızda. Yani
Belki yumrukla kazanırız falan.
İlk 5 dakika geçti, gel gel. İçeri girelim. Ben niye o kadar kastım ki? Yandan giriş varmış direkt. Gel gel.
Ben de diyorum nereye gidiyor bu mu?
<laughs> Abi chest gördüm.
Ha chest.
<laughs> Koş.
Almışlardı bunu ya. Çok belli bir chest bu. Oha almamışlar taş balta.
Ah kafalığım yoktu. Hadi gidelim.
Niye? Kafan yok muydu senin?
Aynen artık var.
Güzel.
Gitme gitme.
Yaşasın, baltamız var.
Abi aynen balta, benim de kılıcım var.
Sonunda vuracak bir şey.
Ay kılıç diyorum. O acımdan öleceğim.
Sopam var.
Aynen. Burada chest var mı?
Aa, burası tuzak, buraya biliyorum. Sakın girme buraya.
Neresi?
Şuna bak.
Burası. Neresi? Şurası mı?
Oraya girme sakın. Salak. Yemin ediyorum salaksın sen.
<laughs> Abi ben kapı açılacak diye bekliyorum. Aa çıktım.
Ya dur, ölme lütfen, ölme. Yemeğin var mı? Ye yemeğini ye.
Var. Yemeğim full zaten.
Ha. Ya mal, yemin ediyorum bu çocuk mal ya.
Abi. <laughs> Ya abi kapı açılacak. Aa dışarıda adam var. Aa kaç kaç.
İki kişi var.
Yarım kalp, bir kalbim kaldı, kaç. Abi adam geliyor, kaç kaç.
Shift'e bas bek.
Üst kat.
Abi. <laughs> İki kişiler bile.
Aa üst kattan atlarız aşağıya. Aa double chest. Balta. Kafalık o bu şu yemek. İçeri girdiler mi?
Bilmiyorum ki. Hayır bir dakika, isimlerini şurada görüyorum.
Eğil eğil. Ya bir...
Bak şuradalar, görüyor musun isimlerini, iki kişi?
Neredeler?
Görmüyor musun oğlum isim?
Aynen.
Aşağımızda. İçeri girmişler. Çık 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 çık. Çık çık çık.
Koş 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 kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Düş. Aynen aynen topuk topuk.
Topukla direkt direkt direkt, hem de arkamdasın değil mi? Bak seni beklemiyorum.
Ben varım. Koş. Şu ışıklı yere gidelim.
Chest. 8 kişi. Herkes takım herhalde. Kimse kimseyi bulamıyor.
Of gel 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 ışıklı yere. Işık varsa güvenlidir abi. Chest. Burada çok gizli. Kimse bulamaz demiştim, almıştım. Gel şuraya girelim ya.
İşte dur, şunun içinde chest vardı, gel.
Main
Gel, senin müthiş parkur yeteneklerine ihtiyacım var.
Uf. Best parkour ever. Bak şuradan.
Oradan çıkılır mı? <laughs>
<laughs> Şuradan atlayacağız sana. Atla.
Aa, çıktım. Aldım chest'i. Adamım dibiyim ben ya.
Arkandayım.
Al.
Bir bok alamadım.
Al.
Vardı zaten bende. O kapalık. Hadi gidelim. Gündüz oluyor.
Harika parkur yaparım. Lan biri geliyor, gel.
Arkadaşı da var.
Abi 3 kalbim kaldı, haberin olsun. Öldürdüm ben.
Ben birini aldım.
Ben de birini aldım.
Oo tamam, oyun bizde.
Golden Apple çıktı heriften.
Heh?
Golden Apple çıktı. Ayakkabım var. Biri geliyor mu? Bak etrafa.
Al şunu.
Geliyor.
Geliyor mu?
Evet aynı set. Aynı kılıcı var, dikkat et.
Oğlum dağılma hemen, dur.
Öldüm. Öldüm öldüm. Adam daldı bana.
Okla vurdu beni. Ben kaçıyorum. Kaç kişi kaldı? 3 kişi deathmatch. Aa ben kaçıyorum.
Kaç kaç sen kaç. Kaç koş. Run. Run Sarp run.
Kaçıyorum. Aa!
Hadi İzmir'e gel, ben seni değişik değişik yerlere götüreceğim.
Gelme. Geliyor mu peşinden?
Geliyor. Sen koş sen. İzmir'e gel, ben seni Alder'e götüreceğim.
Bu kim lan, bana 165 puan yatırdı.
Türk işte vardı ya.
161'miş.
Abi koş koş sen koş. Durma sen koş.
Koşuyorum. 30 saniye daha koşarsam boyun bende. <laughs> Falan. Video bende daha doğrusu. Hala geliyor mu?
Ha, bilmiyorum, bıraktım ben sizi.
Ya baksana bir.
Geliyor. <laughs> Geliyor. 10 saniye kaldı. Koş koş sen koş.
Koşuyorum.
Diamond kılıcım var onun.
Ne?
Ok atıyor sana. Ok atıyor kaç.
Lan lan! Oh.
Diamond kılıcı var. Öldün mü?
Hayır.
Evet, tamam.
<laughs> Bana değil, bana değil. Ben takım. Kılıcım da yok ki takım yapayım. Balta var.
Abi 223 pointi var üzerinde. <laughs> İkisi de sana nişan alır.
İkisi de bana geliyor.
Önce bunlar takım. İkisinde de diamond kılıcı var. Birbirlerine takmıyorlar. Koş sen koş. Koş. Mert'in yaptığı gibi yapabilirsin.
<laughs> Aa, bir kalp.
Koş koş.
Hala mı geliyor?
Öldürdü.
Şerefsiz.
Acımadı kanka, acımadı. No diyor.
Neyse.
Arkadan fakir bırak.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Bu videodan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.